Hoş geldiniz Resul Bey. Erzurum'u nasıl buldunuz?
Güzel, Erzurum'u seviyorum. Doğu'yu seviyorum. Ee, çok daha önce çok defa geldim zaten Erzurum'a. Artvinliyim. Dolayısıyla yakın. Ee, seviyorum, sevdiğim bir kültür, doğaya sahip. Onun için buraları seviyorum. Burada olmak beni mutlu ediyor. İnsanlığı çok seviyorum.
Erzurum halkı da sizi çok seviyor. Konserinize yoğun bilgi vardı.
Sağ olsun. Evet, güzeldi. Akşam oldukça yoğundu. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bu kadar beklemiyordum. Ee, çünkü doğuda hani bu tarz organizasyonlara katılım yapmak da tabii ki bunlar zor oluyor. Cem, Cem Aslan sağ olsun, çocuk bayağı uğraştı, bayağı emek verdi. Onun da say- sayesinde. Ama hani katılım akşam soğuk oluyor. Geç saatlerde burada ulaşım problemi var diye biliyorum.
Evet.
Ee, uzak yerlere, köylere vesaire. Ee, üniversite öğrencilerin herhalde e, aynen öyle.
Yurt giriş saatleri olsun.
Ama iyiydi işte, hani katılım oldukça çok mutluyum, memnun oldum. Ee, inşallah yine geliriz <laughs> yakın zamanda.
Ee, kayak yapmaya fırsatınız oldu mu?
Yok, hiç olmadı ki. <laughs> Ee, çok merak ediyorum açıkçası. Yani daha önce hiç kayak yapmadım. Zaman yok ki ya. Uçağa gideceğiz işte. Konserlerimiz var. Ee, şimdi bir Almanya var.
Evet.
Ee, uçağımız var öğlenden sonra. Keşke vakit olsaydı yani. Bir dahakine inşallah. Hani Ömer'in programı belki vesile olur. Geliriz.
İnşallah.
Ha, bir dahakine olabilir.
Peki Akşamın Sefası izleyicilerine küçük bir şarkı e, söylemek ister misiniz? Kısa.
Aslında e, canlı söylemek isterdim programınızda ama e, ama bu e, ha şeyle, konserlerle ilgili biz katılamadık Ömer'in programına.
Biz de çok isterdik.
E, bir dahakine inşallah. İnşallah bir dahakine olacak.
Biz sizi bekliyoruz.
Sağ olun. Bir <laughs> İnşallah.
Alacağız inşallah.
Bir nayino söyleyelim o zaman ya. Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Yerde iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Nayinoma kurbani soy. Palan döken yastığın, evleri yığın yığın, dadaşların el ele, alem senin aşığın. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yakşı güzel. Hadi gel Erzurum'a gel. Gel yani. <laughs> Teşekkür ederim. Buradan e, şu an Akşamın Sefası izleyicilerine, sevenlerine selamlarımızı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. E, Umarım çok yakın zamanda birlikteyiz ve görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Ömer'e selamlar. Görüşmek üzere. Bay bay.